Doktor Sayın Talip Emiroğlu sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Bugün sizlere bir akademik konuşma yapmayacağım. Bugüne kadar benim edindiğim deneyimlerden de istifade ederek, bulunduğum konumdan da istifade ederek birikimlerimi sizlerle paylaşacağım. Belki sizlere yeni kapılar, yeni pencereler açabilme adına katkıda bulunabilirim diye düşünüyorum. Moderatör arkadaşımız benim hakkımda bilgi verirken de söyledi. 1980 yılında, 81 yılında üniversite sınavlarına girdiğimde 450 bin öğrenci sınava girmişti. 40 bin öğrenci anca üniversite sınavını kazanabiliyordu. O zamanlar bizim zamanımızda üniversiteye girmek çok zordu ama mezun olduktan sonra iş bulmak çok kolaydı. Ben o zamanki adıyla Trabzon'da Fatih Yükseköğretmen Okulu'ydu. Daha sonra Fatih Eğitim Fakültesi oldu orası. Orayı kazandım ilk olarak. Şimdiki gibi dijital ortamlar yoktu. Postacılar sonuçları getirirdi. Biz heyecanla sonuç postacının gelmesini beklerdik. Postacılar öyleydi ki, insani yönleri o kadar yüksekti ki, kötü bir haber geldiğinde haberi getirdiği kişiyle beraber üzülür, sevinçli bir haber getirdiğinde onunla beraber içten sevinen kişilerdi postacılar. Bu yüzden kazanamayan arkadaşlarınkini hiç onları aramadan kapının altından atar gizlice giderdi. Kazananları ismiyle arardı. Ona müjdeyi verecekti. Şimdi öyle günlerde üçüncü kattı bizimki. Bir gün aşağıda Talip Talip diye bir ses var. Arkadaşların sesi değil. Bir anda bu beklediğim postacının sesi olduğu aklıma geldi. O üçüncü katı nasıl aşağı indiğimi bilmiyorum.
Adamcağız ellerini açmış, nasıl şefkatle bana Talip, Talip sevinçle bana geliyor. Tabii kazandığımızı anladık o zaman. Ben de ona boynuna bir atıldım. Adamın başı ayaklarımın arasında kaldı, böyle sarılıyorum. Hayatımda tattığım ilk ve en büyük sevinç o. Ne sevinci biliyor musunuz? Hayatım kurtuldu. Bir mesleğim oldu. Öğretmen oldum. Sevinci. O zamanlar mühendis olanlar da aynı sevinci yaşıyordu. İşletmeci olanlar da aynı sevinci. Çünkü herkese iş vardı üniversiteyi bitirdikten sonra. Dedim ya, 450 kişi öğrenci sınava giriyor, 40 bin kişi kazanıyor. Ya o %8, 8,5 aşağı yukarı. Bugün 3 milyonun üstünde öğrenci, sizler sınava giriyorsunuz. Görünürde bunun yarısı kazanıyor ama boşta kalan yok. Bir şekilde herkes bir yere yerleşiyor. Aşağı yukarı da tercih yapmayan her yıl 100-150 bin öğrenci oluyor. Yani yarış istediğin yeri kazanabilme yarışına döndü artık. Önceden biz bir yere girebilme yarışını sürdürürken şimdi istediğin yere girebilme yarışı oldu. Bu da ülkemiz için bence olumlu bir durum. Şimdi biz hayatımız kurtuldu diyoruz. Öğretmen olarak hemen okul bittikten sonra atanabiliyoruz. Ama bugün öğretmen okuluna, örneğin öğretmen okulu, diğer mesleklerde benzer bir durum tabii. Öğretmen okuluna bakalım. Sanırım 600 bin öğretmen, mezun olan 600 bin öğretmen atama bekliyor bugün. Bunun yanında eğitim fakültelerinde yaklaşık her yıl 60 bin yeni öğretmen havuza ekleniyor. 20 bin de Fen Edebiyat fakültelerinden katılıyor. 80 bin yeni öğretmen 600 binlik havuza ekleniyor. Milli Eğitim Bakanlığımızın da yılda alabildiği öğretmen sayısı ancak 15 bin 20 bin civarında. Böyle bir durum, böyle bir tabloyla karşı karşıyasınız. Durum bu. Şimdi biz o zamanlar bize söylenen şu mesleği seç hayatım kurtulurdu diyebiliyorlardı. Ama ben bugün çocuklarımda, benim de üniversitede okuyan çocuklarım var.
Sizler de çocuklarımsınız benim. Sizlere bugün şunu diyemiyorum. Şu mesleği seçin, hayatınız kurtulur diyemeyeceğim tam olarak. Maalesef. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Başka şeyler söyleyeceğim size. Sadece vaziyeti güncelleyeceğiz burada.
Sevgili gençler, öncelikle size 3 başlıktan bilgi vermeye çalışacağım. Tavsiye lafını çok sevmiyorum ben. Bir açılım sağlamaya çalışacağım. Birincisi, yaşam becerilerimizin yetersiz olduğunu gördüm. Bunda bizim hatamız var, sizin yok. Anne babalar olarak son dönemlerde bizler hatalıyız. Sizlere dedik ki, aman dersini çalış, başka bir şeye karışma. Aman dershaneye git, sınava git hafta sonu. Aman özel dersi al. Aman şu, aman bu. Sizi biraz hayatın dışından tuttuk. Bir de teknolojinin hızla hayatımıza bu denli girişi yalnızlaşmamıza sebep oldu. Hem bizim sizi derslere gitmemiz, hem teknoloji yalnızlaşmanıza, bireyselleşmenize sebep oldu.
Şunu demek istiyorum. Bugün insan yaşamı için, insan yaşamında neyi kastediyorum biliyor musunuz? Şöyle düşünün, belki klasik bir durum. Bir ıssız adaya düştüğünüz zaman, tek başına ıssız adaya düştünüz ya da bir köye düştünüz. Yaşam mücadelesi vermek zorundasınız. Bunun için gerekli becerileriniz, bilgileriniz mevcut mu? Maalesef yetersiz. Bunları tamamlamamız lazım. Yemek yapmayı bilmeniz lazım. Dikiş dikmeyi bilmeniz lazım. Ekmeği biçmeyi bilmeniz lazım. Doğayı tanımanız lazım. Hangi meyve yenir, hangi ağaç yenir, hangi ağaçtan nasıl su çıkartılır, içme suyu gerekirse bütün bu basit bilgileri teğet geçtiniz maalesef. Bunlarda kendinizi güçlendirmeniz lazım. Bakın kariyere mariyeye gelmedik daha. Kişiliği ve insanlığımızı olgunlaştıracağız. Güçlü hale getireceğiz kendimizi. Bunun dışında güvenilir insanlar olmamız lazım. Ne iş yaparsanız yapın, güvenilir değilseniz, Hiçbir anlamı yok o işin. Kendinize yeten insanlar olmanız lazım. İnançlı olmanız lazım. İnsan zora düştüğünde tutunacak sağlam bir dalı olması lazım. Askıda oradan yuvarlanmaması lazım. Mesela hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Müslümanlığı iyi idrak etmemiz lazım. Doğru kişilerden öğrenmemiz lazım. Allah korkusuyla değil, Allah sevgisiyle yaşamamız lazım. Gönlümüzde Allah sevgisini taşımamız lazım. O bizi en müşkül durumda koruyacak ve ayakta tutacaktır. Ahlak çok önemli. Daha ne olabilir? Bakın, yabancı dil. Artık yabancı dil öğrenme metotları gelişti. Çok daha da gelişecek. Neler olur neler olmaz bilmem. Ama bugünün dünyasında yabancı dil mutlaka öğrenmeniz lazım. Şimdi sevgili gençler, sizler yıl 2025. Dünyayı yönetenler 2015 yılından beri hedefi 2030'a koydular. 2030'a kadar dünyayı yeniden güncelliyorlar. Her şeyi yeniden güncelleme eğilimi içindeler ve bugüne kadar 10 senedir bunda büyük bir yol alındı. Sizler 2030 yılından sonra hayata atılacaksınız. Karşınızda şu sorun var. Bu. Şu anda bilmediğiniz mesleklere hazır olmak durumundasınız. Bilmediğiniz, şu anda ortada olmayan mesleklere hazır olmak zorundasınız. Hazırlanmak zorundasınız. İşte biraz önce söylediğim kişiliğinizi güçlendirin, yabancı dilinizi güçlendirin, inançlarınızı güçlendirin, ahlakınızı güçlendirin, güvenilir insan olun dememin nedeni ileride bugün üniversitede hangi mesleği okursanız okuyun, değiştireceksiniz onu. Yeni mesleklere adım atacaksınız ama bu altyapınız, bu söylediğim altyapı mutlaka olmalı. İkinci olarak Bugün mevcut olan meslekler 2030'dan sonra güncellenecek, çok farklı hale gelecek. Bakın bugünkü birçok meslek, binlerce meslek 2030'da ortadan kalkacak, binlerce yeni meslek de sistemin içine girecek. Şimdi bu binlerce mesleği tek tek sayıp tahmin edemeyiz. Ama ben belli başlıklar, belli renklerden söz edeceğim size. Mesela güncellenecek ve hayatımızdan çıkmayacak nedir? Sağlık. Değil mi? Sağlık artık tedaviye yönelik günümüzde sağlık ama yavaş yavaş neye geldi? Veriler, insan verileri toplanarak insanın hasta olmadan önce hastalığını önleme durumuna doğru gidiyor sağlık. Yani hastalık değil, hastalığı önleme verilerden yararlanarak, değil mi? Hastalığı. 2030'da tamamen bu olacak. Koyacak sizin bütün verilerinizi, gen haritanızı, şunuzu, bunuzu. Diyecek ki size, siz 25 sene sonra şu hastalığı olma ihtimaliniz %80. 10 sene sonra şu hastalığı olma ihtimaliniz yüzde şu. Bunu diyecekler. O zaman ne geliyor bugün? Üniversitelerde bakıyorum ben, genetik mühendisliğine ilgi az. Yüzde kaçlarda şu anda hatırlamıyorum ama tercih edilmiyor. Bakın 2030'dan sonra genetik mühendisliği insan kaderini değiştirebilecek. Size söylüyorum. İnsan kaderini. Dijital sağlık uzmanları. Bak bu yeni bir terimler çıkacak. Bunları şimdiden aklınızın bir tarafında tutun, oraya odaklanın. Biyoteknoloji mühendisleri çok önemli hale gelecek. Diğer bir şey de tarım. İnsan yaşadıkça tüketecek tabii. Gıdaya ihtiyacı var ama dünya nüfusu sürekli artıyor. Aynı alanlarda daha fazla verim, daha fazla ürün üretmek zorunda kalacak insanlık ve kalıyor da.
O zaman ne olacak? Tarımda robotlar kullanılacak. Değil mi? Tarımda akıllı sulama sistemine girecek. Yani bir akıllı çiftlik projesini kafanızda canlandırmaya başlayın artık. Bir başka meslek ne olabilir? Siber güvenlik polisliği. Bütün belgelerimiz, bütün bilgilerimiz, hatta finansal hesaplarımız hepsi dijital ortamlarda olacak. Hırsızlığı pencereden girmeyi artık beklemeyin. Kapıları açık bırakabilirsiniz ileride. Hackerlar, hırsızlık hackerlarla olacak. Ve bir de bu sınır da tanımayacak. Dünyanın herhangi bir yerindeki hırsız sizin verilerinizi çalabilir. Şu anki şehirlerimizde mevcut polis bekçi sayısından daha fazla siber polis sayısı olacak. Bu da çok ciddi bir meslek olacak. Teknoloji ve veri bilimcileri, veri analizcileri çok önemli bir meslek olacak. Bakın, gelecekte veriye sahip olmak petrole sahip olmaktan daha değerli hale gelecek. Gelecek dediğimde 5 sene sonra. Yani gelecek de geldi. Şirketler, verileri elde eden şirketler bunları dönüştürebilmek için veri mühendislerine ihtiyacı olacak, analistlere ihtiyacı olacak. Bunlardan yararlanabilmeleri için. Şimdi bakıyorum ben, Türkiye'de çok da üzülüyorum buna. Yazılım mühendislikleri boş. Üniversitelerde. Bilgisayar mühendislikleri boş. Ne okuyup da veri mühendisi olacaksınız? Ne okuyup da robotik mühendisi olacaksınız? Dünyadaki 10 tane en zengin şirketleri koyun. Girin Google'dan bilgiye her yerden ulaşırsınız. 10 tanesi, 8 tanesi neyle ilgili bunun? Yazılımla ilgili. Ama maalesef yazılım mühendisliklerimiz boş bizim.
Siz yarın işe girmeyeceksiniz. 5 sene sonra, 6 sene sonra, 7 sene sonra meslek lazım size. Sayın Milletvekilim hoş geldiniz. Ben sizi başından sonuna dinliyordum ama.
Bize dinlemek için geldik.
Teşekkür ederim. Yine yapay zeka uzmanlığı çok önemli olacak. Bizim rektörümüz de burada, Kocaeli Sağlık Teknoloji Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas. Onu şundan ismini zikretmek istiyorum. Hocamız mühendistir ve Türkiye'de bugün yapay zeka ile ilgili diğer üniversitelere de çalışmalarını aktarıyor. Yapay zeka ile ilgili en ciddi çalışma yapan hocalardan biridir. Mutlaka bizden sonra siz geleceksiniz. Bu konuyla ilgili de gençlerimizi bilgilendirelim hocam. Evet. Şimdi ben başlıklar halinde bugün var olup da gelecekte nerelere evrilecek olan mesleklerden söz etmeye çalıştım. Şimdi üçüncü olarak da o şeyi alalım, ilanı. Nerede oğlum?
Değişti.
Bir sonraya alın. Evet. 5 sene sonra, 6 sene sonra ne zamansa bu şekilde ilanlar göreceksiniz. İş ilanları. Ha, tamam. Bu görebiliyor musunuz bunu genç? Aşağıya okuyabiliyor musunuz? Şunu kaldırın, çocuklar görsün. 5-6 sene sonra bu iş ilanları ile karşılaşacaksınız. Ama bunların eğitimini şu anda almanız mümkün değil. Ama yakın eğitimleri almanız mümkün. Ben bir uzay kaynakçısı olabilmek için baştan söylediğim bütün özellikleriniz olması lazım. Bir, kendinize inancınız olması lazım. İki, yabancı diliniz olması lazım. Üç, inancınızın güçlü olması lazım. Zayıf düştüğünüz zamanlar tutunacağınız bir çok ciddi bir daldır. Bu kaynak kaynatmayı her yerde öğrenebilirsiniz. Üniversitelerde, okullarda öğrenebilirsiniz. Üç, kendi kendinize yaşamayı öğrenmeniz lazım. Gereğinde yemek yapacaksınız, elbise dikeceksiniz, kendinize yatacak yer ayıracaksınız. Her şeyinizi kendiniz yapabileceğiniz becerilerinizi edinmelisiniz.
Yine bu uzay şehrinde çalışacak elektronik mühendisleri için, robotik mühendisler için de bu altyapılar gerekli olacak. Son olarak da şunu söylemek isterim size. Bir üniversiteden ne beklemelisiniz, ne vermeli size üniversite? Tabii ki üniversitede seçtiğiniz hangi mesleği seçiyorsanız onun eğitimini alacaksınız. Ama daha önemlisi üniversite size vizyon katacaktır. Bu çok önemli. Üniversiteler, üniversite eğitimi sizlerin sosyal zekanıza katkıda bulunacaktır. Üniversiteler sizlerin iletişim okuryazarlığını artıracaktır. Bunlar çok önemli. Şimdi bir ezber var. Tarihi üniversiteler iyidir. Artık bilgiyi her yerden edinebiliyorsunuz. Bilgi vermiyoruz birbirimize. Siz ediniyor. Biz bilgiyi nasıl doğru kullanmanız gerektiği konusunda sizlere rehber olabiliriz. Bilgiyi nasıl doğru kullanabiliriz? Bunun için rehbere ihtiyacımız var. Üniversite uluslararası olmalı. Dünyanın her yeriyle iletişim içerisinde olmalı. Üniversite dinamik olmalı. Üniversite esnek eğitim. Yine bizim Sayın Rektörümüzün Türkiye'ye kazandırmış olduğu, yüksek öğretime kazandırmış olduğu esnek eğitim modeli var. Onu da birazdan kendisine sorun. Çünkü diğer üniversitelerde, dünyanın herhangi bir yerinde girdiğiniz bütün kurslar, aldığınız bütün eğitimler üniversite eğitimine dahil olacak o projede. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Bu arada bir sorusu olan varsa onu da alabilirim kısa olarak. Hocalarımı da çok bekletmek istemiyorum. Var mı soru? Peki, demek ki her şey anlaşılmış. Sevgili gençler, şunu bilin ki, seviliyorsunuz. Biz sizleri seviyoruz. Sizlere inanıyoruz. Biz bak, biyografimize bakın, biz geldik gidiyoruz, geçiyoruz. Bizim yerimize sizler geçeceksiniz. Bu ülkeyi sürdürecek olan, yaşatacak olan sizlersiniz. Umudumuz sizlersiniz. Sizleri seviyorum. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.